Bültende N Var programımıza hoş geldiniz. Ekip arkadaşlarımızla beraber stüdyoda yerimizi aldık ve bu hafta sonu oynanacak programı değerlendirmek üzere karşınızdayız. Hiç tempoyu kaybetmeyelim. Dilerseniz bu hafta sonu oynanacak maçları değerlendirelim. Hepinize hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk diyelim.
Nereden başlayacağız?
O zaman ben Lig bir ile açılış yapmak istiyorum.
Hiç beklemediğim noktadan geldi.
Ee, Lens Paris Saint-Germain maçı var. Paris e, son maçında Neymar'ın muazzam atılmasıyla ilginç bir şekilde on kişi kaldı ama biliyorsunuz yani saçma sapan, yakışmayan <laughs> Neymar'a
İlginç mi?
Yalnız bugün
veya yılbaşına özel bir plan bilmiyorum.
Ya bir Ocak'ta şimdi maç.
<laughs>
Neymar'ın kırmızı yememesi ilginç olurdu ya da sarı yememesi ilginç olurdu bence.
Doğru söylüyorsun. Ya da kardeşinin doğum günü olması gerekiyordu.
Şubat'ta, evet o da.
Neyse. Bir şekilde kazanmayı başardılar. Mbappe yine galibiyet golünü attı. Ee, yine sayfaları kaplamayı başardı. Ama şimdi Lens deplasmanına gidiyorlar. Ee, onlar da Paris'in en yakın takipçisi. Yani e, ligde de iç sahada sekizde sekiz yapmış bir takım Lens. Gerçekten muazzam bir atmosfer oluşturuyorlar iç sahada. Paris'in işi yine zor olacaktır diye düşünüyorum. Ha, kazansa dahi çok zorlanacağı bir maç bekliyorum. Ee, ki benim düşüncem sanki burada bir beraberlik çıkabileceği düşüncesi. Ee, ben karşılıklı gol varı değerlendireceğim. Biraz da oranı yükseltmek adına beraberliği de deneyeceğim. Hatta maç sonu sıfır üç buçuk üstte bence değerlendirilebilir.
Ben de burada karşılıklı gol varı değerli buluyorum. E, gol bulacağını düşünüyorum ev sahibi ekibin ama ben oranı biraz daha yükseltmek adına, sen hani maç sonucu sıfır ve üç buçuk üst dedin ya, ben bu iki golün de, iki takımın golünün de ilk yarıda gelebileceğini düşünüyorum. İlk yarı karşılıklı gol var tercihi de bence bu maçta hani biraz olsun yüksek oran denemesi adına değerlendirilebilir gibi geliyor bana.
Ben de çok yüksek olmayan bir oran ilk yarı bir buçuk üstü. Yani ilk yarı karşılıklı gol var kadar tabii ki ee, yüksek bir oran değil ama ilk yarıda iki gol bekliyorum. Pazartesinden maçınız var mı diye soracağım başka. Ben pazara geçmek istiyorum eğer yoksa.
Zaten ben de pazardan konuşmuştum.
Aa pardon, tamam.
<laughs>
Ee, o zaman Premier Lig'de devam edeceğim ben. Pazartesi zannediyordum maçı, özür dilerim.
Şaşırtmadı.
Fransa'ya araya da pazar programından birkaç öneri daha gelecektir bence.
Ee, o zaman Nottingham Chelsea <laughs> diyeyim. Ç- At.
Ben sana şöyle pas atayım. Chelsea'nin oranı niye bu kadar yüksek gözüküyor? Şu an bir kırk dokuz.
Çok ilginç. Deplasmanlarda güven vermiyor biraz Chelsea anladığım kadarıyla. Bournemouth'u rahat geçtiler ama Nottingham yani ligin en kötü takımı mı? Southampton mı daha kötü, Nottingham mı daha kötü? İşte Wolverhampton mı daha kötü bu hafta, geçen hafta kazandılar. Çok emin olmamakla birlikte ben galibiyetine Görkem'in de pasına dayanarak bir kırk dokuz biz bu yayını e, çekerken değerlendirdim. Galibiyetini çok da rahat bir oran ama Daha da yükseltmek için bir miktar daha bu bana yetmez diyorsanız maç sonucu iki ve bir buçuk üst bekliyorum. Reece James sakatlandı orada. Onun bilgisini verelim. Bir süre daha sahalardan uzak kalacak. Ee, şanssızlık, sakatlıktan dönmüştü. Yeniden sakatlandı. Biraz Edin Visca gibi oldu. Ee, Trabzonspor'da o da büyük bir şanssızlık, sakatlık üstüne sakatlık oldu. Chelsea galibiyeti öneriyorum ben.
Fransa ile devam edelim o zaman. Monaco'ya gidelim. E, Auxerre'i deplasmanda üç iki mağlup etmeyi başardılar. E, skor anlamında zaten Monaco çok üretken. Ben yine gollü bir karşılaşma imza atacaklarını düşünüyorum. E, maç sonu bir iki buçuk üstü.
Ben de o maça gidecektim. Monaco kazanıyor bence <clears throat> rahat geçeceği bir maç olacak ama gol yiyecek bu anlamda. Ben de gollü bir maç bekliyorum Monaco'nun galibiyetiyle. E, ilk yarı bir buçuk üst burada bence değerlendirilebilir. Yanına ilk yarı bir ve bir buçuk üst olarak da eklenebilir diye düşünüyorum. Maç genelinde Monaco'nun bir gol yiyeceğini düşündüğüm için, çünkü Brest'te genel olarak e, gol atmayı başarıyor baktığımızda, kaybetse de istikrarsız olsa da istikrarlı oldukları tek konu o gol bulabilmeleri. E, ben burada yine gol bulacaklarını düşünüyorum. Maç sonu bir ve karşılıklı gol var olarak da alternatif bir tercih değerlendirilebilir.
Zaten Auxerre maçı da öyleydi. İlk yarı bir buçuk üstü ve K G var sona ermişti.
Evet, evet.
E, Fransa'dan diğer böyle ağır basan tarafta Lyon görünüyor.
Evet.
E, Clermont kendi sahasındaki Lille maçında pek bir performans ortaya koyamadı. Lyon ise yani Dünya Kupası arasından iyi döndü. Deplasmanda farklı kazandılar.
Yani Laurent Blanc'la biraz daha değerli toplu oynuyorlar. Sanki biraz daha yükselecekler gibi gözüküyor üst sıralara.
Ya Liverpool ve Arsenal'le değil mi? Lyon hazırlık maçları oynamıştı. İyi bir hazırlık dönemi geçirmişti o arada.
Evet, evet.
İyi rakiplerle oynamıştı ve bunun meyvesini de aldılar. Bunu ben Clermont önünde de sürdürürler diyorum. İlk yarı Lyon.
O zaman ben de Onurcan'dan önce Tottenham Aston Villa maçına gideyim. Onur...
Yakışmadı.
Ama sana pas atarak giderim. Ee, Tottenham'ın güven vermediğini biliyoruz. Zaten son maçında da zar zor geriden gelip beraberliği kopardılar. iki sıfırdan gelip beraberliği kopardılar ama Aston Villa'da Emery yönetiminde ben e, iyi bir yerde ligi bitireceklerini düşünüyorum. Yani şu an ilk onun altında gözüküyorlar ama ben ilk onda olacak, hatta belki yedi sekizi zorlayabilecek bir Aston Villa olabileceğini düşünüyorum. E, Tottenham karşısında gol bulmalarını bekliyorum. Ben Tottenham çünkü her an gol yiyebilecek görüntüsü olan bir takım. Aston Villa bunu başaracaktır düşüncesindeyim. O nedenle karşılıklı gol var benim bu maçta tercihim. Onurcan ne düşünüyor merak ediyorum.
Katılıyorum, karşılıklı gol var. Ben de e, pre-maç videosu çekerken karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de e, kattım ayrıca. Hatta sen seversen iki buçuk üstü karşılıklı gol var bahsi aynı anda e, değerlendirilebilir. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Tottenham iç sahada zaten e, çok tempolu oynuyor. Brentford karşısındaki reaksiyonları da kritikti.
Brentford aldı maçı verdi ya.
Evet, biraz.
Panik oldular ilginç bir şekilde. Üst üste gol ilerlediler. Sen çok yakın dakikalardaydılar.
Üçü de yiyorlardı. Az kalsın. Allah'tan yemediler.
<laughs> Brentford'da oyununu beğenen bir insan olarak diyorum. Yani.
Evet, Onurcan'dan pası al bakalım Orhan Bey.
Gollü bir maç bekliyorum. Tottenham genel olarak gol yiyor. Ee, burada yok, oraya da geçeceğim de e, toplam gol iki buçuk üste gideceğim ben burada.
Dedim başka bir maç önereceksin sandım ya. Peki.
Ee, ben cumartesiye geçmek istiyorum.
Geçelim.
Pazarda maçınız kalmadıysa La Liga benim e, merakla beklediğim, severek izlediğim liglerden biri. Villarreal ve Valencia karşı karşıya gelecekler.
La Liga demişken bir araya girmem lazım burada.
Gerçekten
La Liga'nın o kamera kalitesi var ya, korner, değil mi?
yayıncılıkta bir numara.
Biz de artık yayıncılıkta bir numarayız. Şu görüntüye bakar mısın? Şu güzelliğe bakar mısın?
Net. Her şey çok daha net artık. Nesine T V ekranlarında. Onu da tekrar aktaralım. La Liga'nın yayıncılığından da güzel bir pas oldu. Bağladık. Ben La Liga'ya ufaktan şöyle döneyim tekrar.
Evet, lütfen.
Ee, bu arada gerçekten yayıncılıkta dünyanın bir numarası. N B A'in falan da önüne koyarım. Amerika'nın bile önüne koyarım yani. Ee, Villarreal Valencia maçı da cumartesi de en öne koyduğum maç. Ee, iki dirençli takım bence. Villarreal e, Emery kaybından sonra biraz e, açıkçası tempo kaybetti. Lig, lige çok daha iyi başlamıştı. Valencia da yine lige çok daha iyi başlayan ama o formunu koruyamayan bir takım görüntüsü verdi. İki takım da şimdi Dünya Kupası arasından dönüşte La Liga'da e, diğer liglere göre de daha da uzun bir ara oldu. Hani biraz daha takımların performansı merak konusu şu an. E, bu takımların arasındaki mücadele de hep böyle zorlu geçmiştir. E, yine birbirlerine üstünlük kurmakta zorlanabilecekleri ama iki takımın da gol bulabileceği bir maç bekliyorum. Karşılıklı gol var değerlendirilebilir. Diğer tarafta da toplam gol iki üç tercihi bence e, bu, ma- bu maçta değerlendirilebilir.
Evet, geliyor.
Brighton Arsenal.
<laughs> Evet, geldi.
Rahatladık.
Yani yüzü düşük. Allah Allah diyorum, bu çocuğun nesi var falan.
Çok zor maç çünkü.
Şimdi belli oldu.
Aynen. Çok zor bir maç.
Öncelikle lider Arsenal. E, dün yani biz bu programı çekerken bir, birkaç gün önce e, City Leeds'e puan kaybeder diye bekledim bekledim. Hani çok umutlu değilim. Zaten City'den üç buçuk üst bekliyorum bu arada. O da hani güldürmedi yüzümü. Görkem de bekliyordu. Onu da güldürmedi diye düşünüyorum.
Yok, ben deplasman iki buçuk üstümü aldım şekilde.
Ha, senin deplasman iki buçuk üstün var. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben senin adına üzüldüm dün akşam çünkü dördü atamadılar diye.
<laughs> Keşke sorsaydım.
<laughs> Kaybetmediler. İyi oynadılar. Bayağı otuz şut falan çektiler. İnanılmaz bir futbol oynadılar. Leeds de bayağı kötüydü. Ee, Arsenal West Ham karşısında geriye düştü. Güzel bir reaksiyon gösterdi. Ee, beğendim o reaksiyonu çünkü, çünkü beklemiyordum. Jesus da yokken burada bu takım puan kaybeder hissiyatını veriyordu ilk yarım saatte. Sonrasında müthiş bir futbol. Nketiah'nın ortaya çıkması, Ödegaard'ın sorumluluk alması, Partey'nin orta sahada e, hiç göz açtırmaması derken rahat bir galibiyet aldı West Ham. Burada Brighton belki de karşılaşacağı en zor rakiplerden biri. Hani Manchester City'den sonra, Liverpool'dan sonra, büyük takımlardan sonra Premier Lig'de hangi takımla karşılaşmasının sorusunun cevabı bu sezon Brighton gibi gözüküyor. Zor bir maç, zor bir deplasman fakat Arsenal'ın eğer şampiyonluk iddiası varsa, ki hala iddia diyorum, öyle bir ihtimal bence hala çok çok düşük. E, bu maçı da kayıpsız atlatması gerekiyor. Brighton'ın bu tarz karşılaşmalarda çok fazla topa sahip olmayı düşündüğünde özellikle Graham Potter'la sıkıntı yaşadığını görüyorduk. İç sahada. United'a bile yeniliyorlardı. Ben Arsenal'ın kazanacağını düşünüyorum. De Zerbi'nin bu maçtaki oyun planını merak etmekle birlikte. Birkaç adım önde hala Arsenal bu maçta.
Yorumlardan maç berabere biter diyor.
Ben karşılıklı gol varı alıyorum zaten maçta. E, tam yayın öncesi Onurcan'a da Arsenal'da olduğu için sürekli konuşuyoruz zaten Milan Arsenal rakiplerini.
iki ve iki buçuk üstü.
Dedim ki ben beraberlik bekliyorum ve gollü beraberlik bekliyorum. Lens Paris maçındaki düşüncem burada da geçerli. üç buçuk üst ve sıfırın denenebileceği bir diğer maç bültende benim adıma.
Ne diyorsun? Şimdi karşı taraf diyor ki yani biz Milan, Arsenal taraftarlarız. İşte bu hafta oynayacağımız rakipleri konuşuyoruz falan diyor.
Orhan Bergama
Ben
Var mı senin bir tuttuğun
Spor.
ben ben genel olarak şunu söyleyeyim yani e, tabii ki de yurt dışında sempati duyduğum bir takım var.
takım?
Ben Real Madrid'e sempati duyuyorum ama taraftarıyım diyemem yani kendi adıma. Onu net bir şekilde söyleyeyim çünkü o çocukluk döneminde kurulan bir bağ olduğunu düşünüyorum ben taraftarlığın. E, zaten
Yani bir takımdan fazlasını tutar mısın yani?
hayır tabii ki de. Yani ben şu an zaten neyse bu konu çok derin bir konu da yani sempati duyarım.
Ha, senden hayrı aldım. Karşı tarafa soracağım. Bir takımdan fazlasını tutuyorsunuz siz anladığım kadarıyla.
Yani ben Premier Lig'deki tüm takımları seviyorum. Arsenal kazanınca seviniyorum. İyi kaybedince üzülmüyorum.
Kaç tane takım tutuyorsun? Sadece Premier Ligi sormuyorum. Genel.
Bir.
Bir. İngiltere'de mi?
Evet.
Görkem?
Var üç dört tane.
<laughs> Yani ben bunun biraz sempati olduğunu düşünüyorum kendi adıma.
Ya tutma derken sempati tabii yani.
Evet. Aynen sempati ama dedim ki taraftar babı ya kaybedince üzülmem Real Madrid'de. Böyle bir
Ben evet ben de ondan.
Yani Milan'da yenilince biz diyoruz yine kaybetti böyle şey mi olur falan.
ruh halim var açık.
<laughs> Ya öyle deyip geçiyoruz yani.
Evet, tabii yani. Ben Premier Lig'den o zaman devam edeyim. Newcastle United'ın maçı var. Leeds United'la. Newcastle gerçekten e, taş gibi takım derler ya. Newcastle taş gibi takım. E, bu sezon yani <laughs> yani şunu deniyordu.
Onay geliyor karşıdan bayağı bu arada.
Newcastle üç dört yıla harika gelecek, şampiyonluk adayı olacak deniyordu. Daha ilk daha o her şey beklentinin bu kadar yüksek olmadığı sezonda bile beklenenin çok üstüne çıktılar. Ee, gerçekten dönüş maçında da harika bir oyun ortaya koydular. Çok rahat kazandılar. Burada biraz aslında Leicester'ın kötülüğünü de konuşmak gerekiyor tabii ama Newcastle gerçekten çok iyi bir takım. Leeds'i de ben açıkçası beğendim. Ee, dün gece çok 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 kötü değildi. Ee, gol de bulmayı başardılar zaten. Ee, burada da yine gollere gitmek iki buçuk üst şu an değerli duruyor. bir kırk iki seviyesinde. iki buçuk üst değerlendirilebilir gibi geliyor bana ama Newcastle tarafında da gollere gidebiliriz. İlk yarı biri de belki alabiliriz.
Leicester'dan bahsederken Liverpool-Leicester City maçına uzanalım o zaman.
Gol şov bekliyorum Liverpool'dan.
üç buçuk üstü diyorsun yani.
Ev sahibi iki buçuk üstü alıyorum.
Ben de üç buçuk üstüyüm. Madem bu kadar iddialı girdin, altta kalmayayım yani. Maç sonu bir, iki buçuk üstün oranı fena değil. Onu bir alalım ama üç buçuk üstü de değerlendirilebilecek maçlardan biri olarak duruyor Cuma programında. Ee, Portekiz'den haftanın açılışında muhteşem bir maç var Cuma günü gece yarısında. Braga Benfica. Çalışmadığınız yerden geldi.
Benfica ilk yarı bir buçuk üst yazıyorum.
Ben, ben orada da gollü maç bekliyorum. Yani Braga'yı Lig Kupası'nda, Dünya Kupası arasında Sporting'den beş yediler. Ee, nasıl, lige nasıl dönecek ya, o yüzden bir soru işareti var ama Benfica maçları zaten gollü geçiyor. Savunması bu kadar kötü bir Braga varken bu yakın zamanda izlediğimiz yine goller,
Ki son maçında da iki tane kırmızı kart görmüşlerdi.
yani yine gollerin ön planda olması muhtemel bir karşılaşma olarak gözüküyor.
Lig maçında. Goller.
İki buçuk üst maçın geneli.
Ben Benfica galibiyeti bekliyorum.
Ben de ilk yarı bir buçuk üst bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum.
Benfica'yı özledim ben.
Benfica güzel takım. Bu sezon gerçekten güzel takım. Porto da güzel döndü şimdi. En yakın takipçisi. E, ipleri salmayacaktır. Benfica galibiyetine yakınım. Gollü bir Benfica galibiyetine yakınım. Ben ilk yarı bir buçuk üst alacağım. Güzel bir maç var Cuma.
Tek ha, bu geleceği Benfica için mi dedin ilk yarı bir buçuk üstü, şimdi önereceğim maç için mi?
Yok, ilk yarı bir buçuk üstü Benfica için dedim.
Benfica Kartal'ı uçar diyor oradan.
Şimdi şimdi önereceğim maç La Liga'dan Cadiz mücadelesi.
Zor maç.
Cadiz e, <laughs> zor maç denebilir. Evet, baktığımızda Cadiz benim sempati duyduğum takımlardan biri. E, iki takım da gol bulabiliyor ama Cadiz lige çok kötü başlamıştı. Sonrasında böyle bir direnç gösterdi yenilmemeye, galibiyet alamamaya ama bir şekilde de yenilmemeye başladılar. Ben bu maçta da yine bir direnç koyacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu sıfırın denenebileceği bir e, yüksek oran olarak da görüyorum. Cadiz kazanamayacaktır ama bence kaybetmeyecektir. Ekstra daha da düşük oran için ilk yarı sıfır alınabilir.
Onurcan noktayı koyacak galiba.
Benim başka tercihim yok.
Pekala, ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Herkese bol şans.
Teşekkür ederiz.
Hafta sonu programını değerlendirdik. Güzel bir bülten olmasını diliyoruz. Tekrar hafta içi programında beraber olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.